Sevgili öğrenciler, saygıdeğer velilerimiz, bugün size anlatacağımız konu şöyle: Diidemi altyapısı. Tabii B E S yayınlarını bu yıl kullanıyoruz. Bununla beraber dijital altyapı size sun-, sunacağız. Bu noktada buradan deneme sınavları, testler ve benzeri uygulamalar görmüş olacağız beraber. Bu noktada size giriş uygulamasını anlatmış olayım. Şimdi burada size bir adres aslında tanımlamış olacağım. Bunu ben aynı şekilde size gruplardan paylaşacağım. Birtas kurs nokta dijidemi nokta com slash login şeklinde bir giriş sayfası. Tabii bunu biz direkt link olarak atacağız. Girmeniz daha kolay olsun diye. Her öğrencimizin kullanıcı adı ve şifresi oluşturulduğu bu noktada size gelen kullanıcı adı ve şifrelerini girerek sisteme giriş yapabileceksiniz. Biz e, bu şekilde bir öğrenci, olmayan bir öğrenci kaydı yaptık. Bir tas, e, bir taş, alt tire, Deniz Tas şeklinde bir kullanıcı adı şifresiyle giriyorum. Evet, bu bir öğrenci sayfası, sekizinci sınıf bir öğrenci için. Diğer sınıf gruplarında da sistem aynı. yedi ve altıncı sınıflar içerisinde, e, içinde grup e, numaraları değişmiş olacak. İşte yedi ve altı olarak değişecek ve sistem aynı sayfa, aynı sistem olarak karşınıza çıkmış olacak. Burada ilk olarak ana sayfa deyip bir sayfamızı görelim. Öğrencimizin katıldığı bir sanal sınıf uygulaması varsa sanal sınıf uygulamasını görebilecek. Deneme sınavları tarihlerine göre deneme sınav tarihlerini bizler tanımlamış olacağız ki burada zaten tanımlı. Hatta şöyle denemeler sayfasından direkt tıklayabiliriz. Evet, öğrencinin daha önce girmiş olduğu ya da girebileceği sınavlarla ilgili uygulamalar var burada. Deneme sınavları var. Gördüğünüz gibi L G S deneme sınavı, e, Habertürk olarak yayın, yayınlanan bir deneme sınavı. Sınav tarihi yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi bir ile yirmi yedi sıfır altı iki bin yirmi bir tarihleri arasındaymış. Bu e, haber kanallarında reklam, reklam veren bir deneme sınavıydı. Onun için isim bu şekilde değiştirilmiş. Sınav tarihi geçmiş zaten. Ve ikinci bir deneme sınavı burada tanımlanmış. Bunun da tarihi yirmi dört Haziran'da dolmuş. E, bu noktada tabii bizim bilmemiz gereken en temel e, şey burada daha çok kullanacağımız alan ödevler konusu. Tabii burada uygulama olsun diye e, biz bir deneme, daha doğrusu deneme sınavından ziyade bir test tanımladık ve e, bu testleri öğrencimize ödev olarak verdik. İnkılap tarihi, e, mesela geldim, tıkladım, ödevler dedim. Evet. İki tane ödev tanımlandı. Birinci modül test uygulaması bir ve birinci modül test uygulaması iki şeklinde iki farklı ağırlıkta iki tane e, toplam seksen sorudan oluşan test tanımladık. Ödevi yap diyelim.
Gördüğünüz gibi sorular burada tanımlanmış. Bir saat bir süresi var bu, bu sınavın. Toplam kırk soru altmış dakika şeklinde bir süre tanımladık. Çünkü ortalama bu sınavda, daha doğrusu L G S sınavında yapılacak her soru için bir buçuk dakika gibi bir ortalamayı bitirmek durumundayız. Ben birinci soruyu işaretledim. A şıkkı olarak işaretledim. Sonraki soruya geçtim. Onu da A olarak işaretledim. Sonraki soru B olarak işaretledim. Sonraki sorumu işaretliyorum. Ve sonrakileri işaretleyerek devam ediyorum ben. Evet. Ödevi bitir diyorum. altmış dakika içerisinde buradaki kırk soruyu bitirmek zorundayım. Bu aslında süreli bir test verilmiş. Onun için bu sınavı açtığınızda, bu soruları açtığınızda doğal olarak yapabilmeniz, yapabileceğiniz zaman kısıtlı. Sınavdan tekrar giriş çıkış yapamıyoruz. Onun için bu noktaya dikkat edelim. Şimdi raporlamalara gelelim. Tabii raporlamalar bizim için önemli. Ortalama başarı oranımız yüzde elli demiş. <coughs> Aynı şekilde bu testi indirebiliyoruz. Görüntüleyebiliyoruz. Evet. Testimizin görseli burada. Buradan testi indirip daha sonra da yine uygulamada kullanabilirsiniz. Ya da çıktı alabilirsiniz. Tabii içerikler kısmı var. İçeriklere bakalım. İnkılap tarihiyle ilgili içeriklere bakalım. Buraya peyderpey bizler içerik yükleyeceğiz. Bu içerikler kitap içerikleri olabilir, P D F'ler olabilir, ödevler olabilir, ders notları olabilir. Bunları söylemiş olalım. Ve burada yine testler tanımlanacak sizlere. Yine İnkılap tarihi dersi için konuşursam. Yine burada testlerinizi görebileceksiniz ya da şöyle kendi adınıza bir test oluşturabilirsiniz. Bir kahraman doğuyor ünitesinden toplam dört yüz altmış iki tane sorumuz varmış. Buradan sorulabilecek elli soruluk bir test oluşturmak istiyorsunuz. Testin ismine Deniz diyelim. Deniz Tas dedik. Deneme testi diyelim. Zorluk düzeyimiz kolay, orta ya da zor şeklinde. Biz orta düzey bir soru belirlemiş olalım. elli soru olsun ve kaydet dediğimizde en fazla yirmi soru kaydedebiliyormuşuz. Çok pardon. Evet. yirmi soru. Kaydet dediğimizde Size bir test çıkaracak ve bu test üzerinden soru çözebileceksiniz. Yani aslında kitaplarımızın dışında burada da e, sizlere sunulabilen dijital ortamda test oluşturma e, avantajını kullanabilirsiniz. Tabii teste gir dedim. Evet, Deniz için oluşturulan test. Bu test neye göre oluşturuldu? Deniz'in önceki testlerinde verdiği cevaplara istinaden yanlış yaptığı, doğru yaptığı soruların değerlendirilmesi sonucu e, oluşturulan bir test aslında. Buradan soruları cevaplayarak kendinize özgü de bir test oluşturabilirsiniz. Evet. Test oluştur kısmını da bu şekilde aktarmış olalım. Tabii ilk etapta bizim için önemli olan kısmı tekrar göstermiş olayım. Ödevler modülü. Buradan öğretmenlerimiz peyderpey ders ders sizlere ödevler verecek. Bu ödevler süreli süresiz olabilir. Onun için mesela ben birinci ödeve girdim. Bu ödevle ilgili sonucu görmek istiyorum. Doğru sayım e, baktığım zaman otuz altı tane boşum var. dört tane yanlışım var. Doğru işaretleyememişim. Buradan sonucumu görebiliyorum. İkinci teste de girip şöyle bir göz gezdirelim. Evet, birinci soruyu şuradan cevaplamış olayım. İkinci soruyu cevapladım. Buradan işaretliyoruz arkadaşlar. Evet, ödevi bitir dedim. Burada süreli bir test değil. Toplamda iki ödevde yapılmış oldu benim için. Sonuca bakıyorum. Doğru sayım bir, boş sayım otuz altı, yanlış sayım üç. Burada da yine bir değerlendirme yapmış oldum. Bu raporları öğretmenlerimiz tek tek görebilecekler. Öğrenci öğrenci raporlayabilecekler. Onun için bu konuya dikkat edelim. Evet, yine bu konuda herhangi bir sıkıntı olursa burada destek menüsü var. Destek menüsünden sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz kırk otuz üç yetmiş yediden kurumumuzun ilçesini, ilini ve kurum ismini belirterek yardım alabilirsiniz. Ya da mail adresi üzerinden de sorunuzu anlatıp probleme çözüm üretebilirsiniz. Bu noktada umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum.